Evet arkadaşlar, bu videoyla hacim, yoğunluk, sıklık basamağına giriş yapıyoruz. Fakat giriş yapmadan önce şöyle bir geri dönüp buraya kadar ne yaptığımıza bir bakalım. İlk videoyla doğru zihniyeti, doğru mantaliteyi işledik. Yani biz kim olursak olalım neden sporun herhangi bir çeşidine hayatımızda yer vermemiz gerekiyor? Neden bedenimiz hakkında belirli düzeyde bilince sahip olmamız gerekiyor? Bunun farkına vardık, bunun önemini kavradık. Bu farkındalığın üstüne de hayatımıza getirdiği pozitif alışkanlıklardan dolayı ağırlık çalışmasına kanalize olmaya, spesifik olarak yoğunlaşmaya karar verdik ve merdiveni tırmanmaya başladık. En alttaki en önemli unsur basamak neydi? Sporu devamlı olarak yapabilmek. Biz sürdürülebilirliği sağlamadığımız zaman yaptığımız diğer hiçbir şeyin aslında önemi kalmıyor. İstediğimiz kadar mükemmel bilgiye sahip olalım. Daha sonrasında bu devamlı olarak yaptığımız şeyi kaliteli olarak yapmamız gerektiğini öğrendik. Yani biz bunu nasıl yapıyoruz sorusuna yanıt verdik. Ve uyguladığımız egzersizlerin formlarını ne etkiliyor, hareket kalitemizi ne etkiliyor, bunlara baktık. Şimdi artık egzersizleri kaliteli bir şekilde de uyguluyoruz. Ve bu egzersizlerin oluşturduğu, bütününü oluşturduğu programlama işine girişimizi yapıyoruz. Bu programlama işinin temelini aslında buradaki parametreler oluşturuyor. Hacim, yoğunluk, sıklık ve başlıktan da anlayacağınız üzere bu videoda antrenman hacmini detaylandıracağız. Her biri için ayrı bir video yapacağız ve bu videoların sonunda, yani bu üç parametreyi net bir şekilde kavradıktan sonra aslında kendi programlarınızı bile yapabilecek durumda olabilirsiniz diyebilirim sizlere. Çünkü dediğim gibi programlamanın ana temeli aslında bu bileşenler, bu antrenman parametreleri. Bu videoda ne yapacağız? Yine diğer videolarda olduğu gibi antrenman hacmi nedir, nasıl tanımlanır, neden önemlidir sorusuna yanıt vererek bir girizgah yapacağım. Daha sonrasında sıklık ve yoğunlukla ilişkisine çok kısa değineceğim. Dediğim gibi onları ayrı videoda inceleyeceğiz ama kısaca değinmem gerekiyor. Sonrasında incelediğim kaynaklara, baktığım araştırmalara şöyle bir göz atacağız ve bütün bu verilerin ışığında pratikte biz ne yapmalıyız? Antrenman hacmini nasıl pratiğe dökmeliyiz? Nasıl uygulamalıyız? Bu soruya yanıt vereceğiz. Öncelikle antrenman hacmi nedir diye sorduğumuz zaman karşımıza birden fazla tanım çıkabiliyor. Ve şu anda güncel olarak kabul edilen ve güvenilir olan tanım set çarpı tekrar çarpı ağırlık. Bu formülün verdiği sonuç bizim antrenman hacmimiz. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Hemen bir örnek verecek olursam. Örneğin squat yapıyoruz. 3 çarpı 10 çarpı 50 kilo yapıyoruz. Ne oldu bu? 30 çarpı 50'den 1500 birim hacim. Bacak kaslarımız için 1500 birim hacim yapmış olduk. Biz bunu 3 çarpı 10 çarpı 52,5 kilo yaparsak veya 3 çarpı 12 çarpı 50 kiloda kalırsak, yani tekrar sayımızı artırırsak, yani bu denklemdeki bir bileşeni arttırırsak bacak kaslarımız için yaptığımız antrenman hacmini de arttırmış oluyoruz. Dolayısıyla vücudumuz daha fazla antrenman hacmine adaptasyon geliştireceği için kaslarımızı geliştirmiş oluyoruz. Buradan çıkarmamız gereken şey şu.
Bizim kas gelişimimizin, hipertrofinin ana tetikleyici unsuru antrenman hacmi. Yani biz antrenman hacmini net bir şekilde anlarsak aslında bu programlamaya dair çok büyük bir adım atmış oluruz. Fakat tabii ki biz bu kaynakları incelerken veya burada bu tip bilgiler verirken şunu görebiliyoruz ki bu formül üzerinden bilgi vermek çok zorlayıcı olabiliyor. Çünkü bu birimi etkileyen şey birçok faktöre bağlı. Kişinin tecrübesine, seviyesine, programlamasına, uyguladığı egzersize, çalıştırdığı kas grubuna ve bu birim üzerinden bilgiler vermek ve buradan konuyu anlamaya çalışmak oldukça girift ve komplike olacağından dolayı biz burada antrenman hacmi dediğimiz zaman haftalık yaptığımız set sayısını ele alacağız. Yani ben bir kas grubu için haftada kaç set yaparsam optimum kas gelişimini sağlarım. Kaç set yaparsam çok az yapmış olurum, yetersiz olur. Kaç setlere gidersem artık vücudumu gereğinden fazla yıpratmış olurum. Bunu irdeleyeceğiz. Ve burada şunun altını çizmeliyim ki kas geliştirmenin yolu vücudumuza tolere edebileceği ve adaptasyon geliştirebileceği belirli düzeyde bir stresi vermek ve bu stresi yine tolere edebileceği şekilde ufak ufak arttırarak ilerlemektir. Dolayısıyla vücudumuz bu stresi alacak, bundan yenilenecek, daha fazlasını alacak ve biz bu şekilde vücudumuzu geliştireceğiz. Asla vücudumuzu dövüp veya bilinçsiz olarak antrenmanlara gidip gelmeyeceğiz eğer gerçekten kas geliştirmek istiyorsak. Peki bunun sıklık ve yoğunlukla ilişkisi nasıl oluyor? Tabii ki dedim ya, biz bu videoda detaylı olarak haftalık kaç set yapmamız gerekiyor sorusuna yanıt vereceğiz. Antrenman hacmini buradan ele alacağız diye. Biz peki bu setleri ne kadar yoğunlukta, ne kadar zorlukta yapacağız ki? Veya kaç tekrar olacak bu setler? Yoğunluk işte bu soruya yanıt vermemizi sağlıyor. Yani biz tabii ki çok çıtır setler yaptığımızda, cepte 5 tekrar falan bıraktığımızda seti bitirdik, 5 tekrar daha yapacak gücümüz var. Tabii ki bu çok iyi bir set olmayacaktır. Dolayısıyla burada benim haftalık olarak ele alacağım bu setler yoğunluğu birazcık daha yüksek olan setler. Yani seti bitirdiğimizde cebimizde yani 3 tekrar daha yapabilecek gücümüz olabilir. 2 tekrar daha yapabilecek gücümüz olabilir. Veya 1 tekrar veya 0 tekrar daha yapabilecek gücümüz olabilir. Yani çok çok zorlayıcı setler de olabilir. Buradaki bu setlerin yoğunluğunu bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Ve sıklığa baktığımızda da dedim ya haftalık set sayısına bakacağız diye. Biz haftada bir antrenman yapmıyoruz sonuçta. Birden fazla antrenman yapıyoruz. Bir kası birden fazla çalışıyor muyuz? Buna bakacağız. Yani bu haftalık yaptığımız set sayılarını nasıl dağıtmamız gerekiyor antrenmanlarımıza? Sıklık videosuyla da bu sorunun yanıtını vereceğiz. Evet, böyle bir girizgah yaptıktan sonra artık bu kaynaklarımıza bakmamızın zamanı geldi ve artık biz kaç set yapalım ki bir kas grubu için haftada bu sorunun yanıtını vermeye başlayabiliriz. İlk olarak incelediğim ilk kaynağa değinmek istiyorum. Jeremy Eider'ın hacimle alakalı haftalık, yani toplamda ne kadar antrenman seti yapmalıyız, antrenman hacmi yapmalıyız la alakalı bir blog yazısı var. Bunu gerçekten beğendim çünkü çok basit izah etmiş konuyu ve bazı araştırmalara atıfta bulunmuş bu blog içerisinde. Ben de daha sonra bu araştırmaları detaylı olarak inceledim ve buradan iyi bir çıkarım yapabildim. Blogu da okumanızı tavsiye ederim. Oldukça kısa, basitçe açıklanmış dediğim gibi.
Burada ilk baktığım araştırma Brad Schoenfeld'in hacim ve hipertrofi ilişkisine dair çıkardığı bir meta analiz. 2016'da çıkarılmış bu meta analiz ve burada antrenman hacmi ve kas gelişiminin, yani farklı dozlarda antrenman hacminin, yani farklı set sayılarında nasıl kas gelişimi sağladığına dair, buradaki ilişkiye dair bir çıkarım söz konusu. Baktığımız zaman bu çıkarıma, tabii ki burada vereceğim set sayıları dediğim gibi haftalık bir kas grubu için uyguladığımız set sayıları. Karşılaştırılan set sayıları şunlar: 1 ila 4 set, 5 ila 9 set aralığı ve 10 set veya daha fazla. Bu 3 aralık karşılaştırılmış ve burada deniyor ki burada bir doğrusal ilişki söz konusu. Yani ben haftada 3 set bacak kaslarım için çalışıyordum. 3 gün salona gidiyorum. 1 set, 1 set, 1 set yapıyorum. Ben bunu gidip 2 set, 2 set, 2 seti çıkardığımda, yani toplamda 6 sete çıkardığımda kas gelişimim ciddi manada artıyor. Ben bunu gidip 4 set, 4 set, 4 sete çıkardığımda, yani totalde 12 set yaptığımda yine kas gelişimim çok ciddi manada artıyor diyebilirim. Fakat zaten hani 1 set, 1 set, 1 set örneği verdim ama kimse 1-4 set aralığında bir kas grubunu çalıştırmıyor spor salonuna gidip, özellikle kas geliştirmek isteyenlere baktığımız zaman. Dolayısıyla bizim burada aklımıza şöyle bir soru gelebiliyor. Yani az set sayıları zaten çok problem değil. En azından bir 10 seti kadar yapıyor insanlar spor salonuna gittikleri zaman bir haftada bir kas grubu için. Fakat 10 set ve fazlası dedim ya. Peki biz bu kaç sete kadar arttırabiliyoruz? Yani burada şu soru gelebilir akla. Ben o zaman sonuna kadar set sayılarımı arttırıp daha fazla kas geliştirebiliyor muyum? Bunun bir limiti yok mu? Bunun tabii ki de bir limiti var. Örneğin biz ders çalışıyoruz, üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Biz günde 17 saat ders çalışamayız muhtemelen. Yani daha fazla çalışmak her zaman daha iyi sonuç vermeyecektir. Antrenmanda da böyle vücudumuza dediğim gibi tolere edilebilecek, adaptasyon geliştirilebilecek stres vermeliyiz. Çok fazla verdiğimiz zaman belirli bir noktada bizim vücudumuzu fazla yıprattığımız bir noktaya varıyoruz. Burada da Brad Schoenfeld'in Science and Development of Muscle Hypertrophy, sürekli bahsettiğim bu kitabındaki antrenman hacmi ve kas gelişimi ilişkisine bakacak olursak çok basitçe anlayabiliyoruz ki burada bir ters U var. Yani çok basitçe izah edilmiş buradaki ilişki. Yani bu ne demek? Set sayılarımı, antrenman hacmimi arttırıyorum, arttırıyorum, arttırıyorum ve bir yerde top bir peak'e ulaşıyor bu. Daha sonrasında yapacağım ekstra antrenman hacimleri benim için kötü bir çıktı verecektir. Orada da görüyorsunuz overtraining var. Overtraining'i yine detaylı olarak videoda inceleyebiliriz. Fakat overtraining'den anlamamız gereken şu ki fazla antrenman yapmamızdan dolayı vücudumuz iyi bir şekilde yenilenemiyor ve bitkinlik, yorgunluk ve antrenman performansında düşüş vesaire gibi, hatta bundan çok daha ciddi semptomlar vesaire de karşımıza çıkabiliyor. Yani çok ciddi kötü bir etki diyebiliriz. Diyebilirsiniz ki tamam, zaten bir top olduğunu zaten bunu tahmin edebiliyorduk fakat kaç sete kadar çıkabiliriz? Tamam, 10 set haftalık bir kas grubu için uygulamak mantıklı gözüküyor. Fakat kaç sete kadar çıkabiliriz veya En optimum set sayısı nedir? Buna da girmeden önce Dr. Mike Israetel'in antrenman hacmi ile alakalı yine çok güzel bir makalesi var. Buradan 4 tane kavramımız var. Bu kavramları iyi bir şekilde anlarsak bir haftada ne yapmamız gerektiğine dair daha net bir fikrimiz olacaktır. İlk başta maintenance volume dediği bir olay var. Bu eğer yoğun bir döneme giriyorsak, kas geliştirmek gibi bir hedefimiz olmayacaksa o dönemde, hayatımız yoğunlaşacaksa sadece ya ben şu olanı koruyayım, hani olan kaslarımı kaybetmeyeyim gibi bir mantıktaysak yapmamız gereken set sayısı olarak düşünebilirsiniz. İkinci kavramımız minimum effective volume. Bu da tabii ki maintenance volume'dan biraz daha fazla yaptığımızda elde edebileceğimiz minimum kas gelişimini elde ediyoruz. Yani biraz gelişeyim ama yine çok fazla spor salonunda vakit harcayamayacağım diyorsanız bu minimum efektif hacimde çalışmanız mantıklı olacaktır. Yani minimum set sayısı. Daha sonrasında maksimum adaptive volume. İşte burada kas geliştirmek için en iyi adapte olabileceğimiz antrenman hacmi, set sayısı nedir? İşte bu sorunun yanıtı olan kavram maksimum adaptive volume. Ve biz bunun üzerine çıktığımızda şöyle düşünün. Daha fazla örneğin set yapıyoruz maksimum adaptive volume'dan. Her zaman kötü etkileneceğiz diye bir şey yok. Fakat artık bunun üzerine çıktığımızda fayda çok fazla almıyoruz. Ve son olarak maksimum recoverable volume var. Bu da bu hacimin, bu eşiğin daha üstüne çıktığımızda artık o ters U grafiğini hatırlayın. Kötü etkilenmeye başladığımız yer. Yani vücudumuz artık yenilenmekte zorluk çekiyor ve yorgunluk, bitkinlik ve overtraining'e doğru adım adım gitmeye başlıyoruz. Dolayısıyla bizim maksimum adaptive volume'u bulmamız gerekiyor. Yani vücudumuza belirli düzeyde stres vereceğiz. Yani belirli bir set sayısı yapacağız. Vücudumuz buna adapte olacak ve biz güzel bir şekilde sıkıntı çekmeden kas geliştireceğiz. Peki set sayısı kaç olmalı? Burada maintenance volume veya minimum effective volume için bir set sayısı vermek çok zorlayıcı olmayacaktır. Dr. Mike Israetel diyor ki tecrübemizden bağımsız olarak haftalık 5 ila 6 set yaptığımızda biz bir kas grubu için kaslarımızı koruyabiliyoruz. Minimum effective volume'a baktığımızda da hani burada bir çıkarım yapacak olursak bu maintenance'ın yani 6 setin biraz üzerine gittiğimizde elde edebileceğimiz minimum kas gelişimini elde ediyoruz. Yani minimum effective'in biraz altına düştüğümüzde artık kazanım olmuyor. Yani haftalık belki 7 set 9 set falan yaptığımız zaman bir kas grubu için kas gelişimini elde ediyoruz ama minimum ölçüde. Fakat maksimum değerler söz konusu olduğunda, maksimum recoverable ve maksimum adaptive volume söz konusu olduğunda burada bir sayı vermek zor. Burada altını çizmemiz gereken şu ki bizim yapacağımız set sayısı bizim seviyemizle, antrenman geçmişimizle doğrudan ilintili. Yani biz buna bir karar vermeden önce kaç sete kadar çıkabiliriz veya optimum set sayısı nedir sorusuna yanıt vermeden önce geçmişte bir ne yapıyorduk, o ana kadar ne yaptık buna bir bakmamız gerekiyor. Tabii ki başlangıç seviyesiysek, antrenman tecrübemiz yoksa burada direkt bir başlangıç noktası vesaire vereceğim, set sayıları vereceğim. Bunu birazdan varacağım. Ama bir antrenman tecrübemize bakarak yola çıkmak bizim için en iyisi olacaktır. Buna göre Az sonra vereceğim set sayılarını ve verileri yorumlamak sizin için daha iyi olacaktır. Genel bir set sayısı vermek söz konusu olduğunda, bir upper limit vermek söz konusu olduğunda, yani maksimum set sayısı vermek söz konusu olduğunda karşımıza 2018'de çıkarılan Evidence Based Guideline for Volume diye bir kağıt çıkıyor. Bir araştırma, genel olarak bir kılavuz kitabı çıkıyor. Burada da yine Brad Schoenfeld'in ismini görüyoruz ve bu guideline'da deniyor ki 10 ila 20 set arası bir haftada bir kas grubu için oldukça uygundur. Ya buradan bizim çıkarımımız ne olabilir? Biz eğer başlangıç seviyesiysek bir kas grubu için haftalık 10 set civarında, 10-12 set civarında uygularsak bu gayet iyi olacaktır. Eğer orta seviye bir sporcuysak, orta seviye biriysek 15-17 set civarında uygulayabiliriz biz bir kas grubumuz için. Ve ileri seviyeysek ki biz seviyemiz ilerledikçe işler birazcık daha komplikeleşiyor. Yapmamız gereken iş artıyor ve daha detaylara odaklanmak gerekiyor. 20 set ve üzerine de çıkabiliriz. Tabii ki de ileri seviyeye gittikçe, yani seviyemiz arttıkça daha fazla antrenman hacmi, yani daha fazla set yapmamız karşılığında alacağımız geri dönüşte daha az oluyor. Yani şöyle düşünün, bir oyuna başladınız. Belki ilk gün birkaç saat oynayıp tıkır tıkır bir sürü level atlarsanız, fakat level'lar arttıktan sonra, <laughs> seviye ilerledikten sonra belki bir gün saatlerinizi de ayırsanız oturup oyun için o level'ı atlayamayabilirsiniz. İleri seviyeye geçmek de böyle. Daha detaylı düşünüyoruz, daha fazla antrenman hacmi yapıyoruz. Fakat elde edeceğimiz kazanım ilk seviyelerimize, başlangıç seviyelerimize göre çok daha düşük olabiliyor. Fakat burada şöyle bir not düşmem lazım. Seviye tespiti oldukça zor bir olgu. Yani şu kadar zaman geçirdiysen başlangıç, bu kadar zaman geçirdiysen orta vesaire gibi genel bir bilgilendirme yapılıyor genelde. Fakat 3 sene spor salonunda geçirip, yani 3 sene antrenman yapıp çok tırt antrenmanlar yaptığı için başlangıç seviyesini aşamayan biri bile olabilir. Veya bunun yanında 4-6 ay gerçekten kaliteli programlar takip eden veya bir sene diyelim ona, gerçekten kaliteli bir programlama takip edip orta seviyeye geçen bir birey de olabilir. Zaten ileri seviyeyi tahmin edebilmek çok daha zor ve o seneler istiyor. Fakat ben burada genel kendi yorumumu, tahminimi söyleyecek olursam, kaliteli bir şekilde bir programlamayı takip ettiğimiz zaman, bu benim de özellikle bu seride bahsettiğim prensipler doğrultusunda muhtemelen 8 ay bir sene içerisinde, yani 8 ay bir sene uyguladıktan sonra orta seviyeye artık giriş yapmış olursunuz. Bunun yanında birkaç ay iyi kötü salona gittiyseniz, antrenman tecrübeniz daha azsa başlangıç seviyesi olarak kendinizi görebilirsiniz. Fakat dediğim gibi bu tamamen bir yorum. Bu seviye tespiti oldukça zor bir hadise diyebilirim. Aynı zamanda şunun da altını çizmem lazım. Burada bazı set sayıları verdim bu guideline doğrultusunda. Fakat bu değerler kesinlik arz etmiyor. Bunlar bir başlangıç noktası. Yani ben dedim ya mesela orta seviye için haftalık bir kas grubu için 15 set civarında olsun diye. Siz 15 set yaparak girişinizi yaparsınız. Bunu en azından bir 8 hafta civarında uygularsınız 15 set uygulayarak veya belki 4 hafta. Yine bu süreler de değişebilir ve kendinizi analiz edersiniz. Aldığınız sonuca bakarsınız. Eğer vücudunuz çok gereğinden fazla yıpranıyorsa, sıkıntı çekiyorsanız, performansınız düşebiliyorsa, Birazcık set sayısını 12'lere vesaire düşürebilirsiniz. Eğer baktığınız gayet hala taze hissediyorsunuz ve daha gelişim aralığımız var gibi gözüküyor. Set sayısını 15'ten 17'lere 18'lere çıkartabilirsiniz. Fakat burada şunun altını çizmem lazım ki burada analiz etmek gerçekten zor. Hani burada kendimizi analiz ederken işte gelişip gelişmediğinize göre bir yol çizin dedim ya. Bayağı dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü genelde biz nispi düşünüyoruz, kıyasçı düşünüyoruz. Bu devamlılık videosunda bahsettiğim gibi Instagram'da gördüğümüz before after'lara göre bir çıkarım yapıyoruz. İyi geliştim veya kötü geliştim diye. Dolayısıyla burada daha dikkatli ve objektif bir analiz yapmak çok çok önemli. Bunun da altını çizmiş olayım. Evet, buraya kadar özetle dedik ki 10 ila 20 set bir kas grubu için haftalık yapabiliriz. Başlangıçsa 10'a yakın, orta seviye ise 15'e yakın, ileri seviye ise 20 veya üzeri bile olabilir dedik. Fakat bu noktada akla iki soru geliyor. 1. Her hareketteki set aynı şekilde mi sayılmalı? 2. Her kas grubu için de aynı set sayısı mı? Bu iki soruya yanıt verdiğimizde birazcık daha konu berraklaşır diye düşünüyorum. İlk soruya bakacak olursak her hareketteki seti aynı şekilde saymamalıyız tabii ki de. Burada yine Doktor Mike Israetel'in makalesine geri dönecek olursak. Diyor ki bacak kaslarımız için, quadriceps kaslarımız için yapabileceğimiz 3 farklı hareket var. Squat, leg press ve leg extension. Örneğin 5 set squat, 8 set leg press'e tekabül edebilir. Aynı şekilde yine 10 set leg extension'a tekabül edebilir. Yani biz aynı efekti alabilmek için 5 set squat'ta aldığımızla 8 set leg press, 10 set leg extension uygulayabiliriz. Bunun yanında omuz kaslarımız için overhead press de uyguluyoruz. Lateral raise hareketini de uyguluyoruz. Bunları da aynı şekilde saymamak daha doğru, daha net olacaktır bizim için. Örneğin 5 set overhead press yapıyorsak bunun tekabül edeceği lateral raise seti 8 set 10 set olabilir. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olmak lazım. Yani burada özetle şunu çıkarmamız gerekiyor. Bizi daha fazla zorlayabilecek, daha fazla yükleme yaptığımız, bizi daha fazla yoran compound hareketler daha az set sayısı yaptığımızda daha fazla efekt aldığımız hareketlerdir. Aslında hareket kalitesi basamağının ilk videosunda da bundan bahsetmeye çalışıyordum. Yani bileşik egzersizleri uyguladığımızda daha az set, daha az tekrar yapabiliriz. Daha fazla yükleme kullanabiliriz. Aslında vücudumuz genel olarak daha fazla stres almış olur ve aslında alacağımız efekt de daha kısa sürede daha çok olur. Yani verimimiz daha fazla olur. Fakat bunun yanında tek eklemli bir hareket yapıyorsak veya bir makineye oturup bir hareket yapıyorsak, leg press gibi, leg extension gibi, burada tabii ki daha fazla set sayıları yaptığımızda vücudumuz bunu daha kolay tolere edebilir ve burada daha iyi efekt alabilir. İkinci soru için her kas grubu için aynı set sayısı mı? Yani burada şu yüzden bu soru akla geliyor olabilir. Bir compound hareket yaptığımızda ana hedeflediğimiz bir kas grubu var fakat yine dahil olan farklı kas grupları da var. Hemen örnek veriyorum. Örneğin bench press yapıyoruz göğüs kasımız için fakat triceps kasımız da baya baya aktif oluyor. Yani biz 5 set bench yaptığımızda 5 set göğüs için yazmış oluyoruz. Fakat 5 set de triceps için yazmalı mıyız diye bir soru gelirse aklınıza, 5 set yazmamak burada daha doğru olacaktır. Triceps için burada 3 set yazmak, yani %60 kadarını yazmak, %50, %60 kadarını triceps'e yazmak daha mantıklı olacaktır. Örneğin işte göğüs kaslarımız için haftada 2 gün 5'er set bench press uyguladık. 10 set. Burada 6 set triceps çalışması yaptım şeklinde düşünürsek daha doğru olur. Veya biceps'i düşünelim. Örneğin yine haftada işte 15 set row yapıyoruz. Burada 9 set civarında biceps yapmışız gibi düşünürsek bu bizim için daha, daha doğru olur. Aynı şekilde pull down'lar, barfix'ler yaptığımızda da benzer şekilde %50, %60 kadarını biceps için set sayısı olarak düşünebiliriz. Bu kol örneği tabii ki hani birçok insanın, yani birçok harekette kollarımız aktif olduğu için net anlayabileceği bir örnek. Fakat ön omuz için ve arka omuz için de bunu bu şekilde düşünmek gerekiyor. Zaten ön omuz için bu arada ekstra hiç hareket yapmayın. Hani neyi itsek baya baya ön omuzumuz çalışıyor. Bu ayrıyetten istisnai bir durum. Buna dikkat edelim. Fakat bunun yanında yine arka omuz kasımız için çekiş yaptığımız bütün hareketlerde arka omuzumuz baya baya çalışıyor. Dolayısıyla biz gidip yine ekstra bir 15 sette arka omuz yapayım dediğimiz zaman toplam haftalık yaptığımız bütün set sayıları çok artmış oluyor. Bu da bizi ciddi manada yorabilir. Dolayısıyla bu küçük kas grupları konusunda bu şekilde bir düşünceye sahip olmak daha doğru olacaktır. Özetle bu yanıtladığımız soruların ve bu incelediğimiz verilerin ışığında bizim çıkarımımız ne olmalı? Zaten videoda değindim ama şöyle kısaca bir özetlemekte fayda var. Eğer amacımız kaslarımızı geliştirmek, fiziğimizi daha iyi bir noktaya taşımaksa bir haftada bir kas grubu için 10 ila 20 set arasında uygulamamız bizim için en doğrusu olacaktır. Burada zaten ilk araştırmaya bakarken söylediğim gibi 10 setin altında yapmak genelde söz konusu olmuyor. Çünkü no pain no gain felsefesinin hakim olduğu bir sektörde sporumuzu yapmaya çalışıyoruz. O yüzden burada vurgulamak istediğim nokta şu ki 20 setin üzerine çıkıyorsanız, ekstra kendinizi zorlamayı düşünüyorsanız burada baya baya dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü tabii ki kişisel olabileceğinden bahsettim. Bazen set sayıları değişebilir dedim. 20'nin üzerine de pekala yer yer çıkılabilir. Fakat bu upper limit olarak kabul edilen genelde şeyin üzerine çıkıyorsak dediğim gibi birazcık daha titizlikle, dikkatle yaklaşmak lazım konuya. Burada bazen şöyle kişilerle, hani şöyle kişileri gözlemlediğim oldu. Ben işte baktım programıma 27 set, 30 sette yapıyormuşum birçok kas grubum için. Ama ben gayet iyi hissediyorum. Öyle bir problemle karşılaştığım yok. Kaslarımı da gayet böyle iyi geliştirebiliyorum vesaire diyebiliyorlar. Burada öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Zaten çok ileri seviye bir bodybuilding sporcusu veya başka bir branştaki bir sporcuyu ele almıyorum burada. Dediğim gibi seviye ilerledikçe daha da hani detaylandırılması gerekiyor ve belki yapılması gereken iş artabiliyor. Fakat bu tip şeyleri söyleyen insanlar genelde başlangıç, orta seviyesi vesaire.
Eğer böyle bir durum söz konusuysa, ben baya baya yapıyorum, kim ne derse desin ya ben iyi sonuç alıyorum vesaire diyorsanız bir önceki basamağa geri dönün. Yani hareket kalitesi basamağına bir geri dönün. Çünkü muhtemelen uyguladığınız egzersizleri odaklı ve kaliteli uygularsanız haftalık 18 set 20 setlere vardığınızda bir kas grubu için baya baya o kaslarınızı iyi bir şekilde geliştirebildiğiniz ve iyi bir verim alabildiğinizi düşünürsünüz. Bunun üzerine çıktığınızda, daha fazla hareket, set yapmaya kalktığınızda verimin de düştüğünü hissedersiniz. Dolayısıyla basamak basamak çıktığımızdan emin olmamız gerekiyor. Diğer taraftan eğer amacımız kaslarımızı korumaksa, belli bir süre hayatımızda yoğunluk olacaksa haftalık 6 set kadar bir kas grubu için uygulamamız doğru tercih olacaktır. Burada da örneğin yine dediğim gibi 3 gün gidiyordunuz spor salonuna, bunu 2'ye düşürürsünüz. Bir gün gidersiniz bacak kaslarınız için 3 set squat yaparsınız. Bir günde gidersiniz örneğin 4 set leg press yaparsınız. Hani burada 7 set oldu ama leg press'i belki bir tık daha fazla yapabilirsiniz. Fakat vaktiniz azsa zaten 3-3 şeklinde ayarlarsınız. Yine ilk gün 3 set bench press yaparsınız. İkinci gün 3 set şınav yaparsınız göğüs kaslarınız için vesaire. Hani bu şekilde haftalık 6 seti bir kas grubuna ayırmanız mantıklı olacaktır. Burada kas geliştirme hedefine geri dönecek olursak, eğer başlangıç seviyesindeysek, hani dedim ya 10-20 set aralığı, başlangıç seviyesindeysek 10 sete daha yakın olmamız doğru tercih olur. Orta seviyeysek, birazcık daha antrenman tecrübemiz varsa 15 set civarında bir kas grubuna bir haftalık yapmamız iyi olur. Diğer taraftan ileri seviyeysek zaten ileri seviye kişilerin daha detaylı bir şekilde programlarını düşündüğünden de hepimiz eminiz. Fakat 20 set daha yakın set sayıları tercih edilmesi mantıklı olabilir diyebilirim. Burada şöyle bir noktaya değinmek gerekiyor. Bazı kas gruplarına daha fazla hacim yaparken bazılarına daha az hacim yapabiliriz belirli periyotlarda, belirli sürelerde. Örneğin orta seviye birisiyiz. 15 set civarı demiştim ya. Biz sırt kaslarımızın zayıf olduğunu düşünüyoruz. Göğüs kaslarımızın da baya baya geliştirmiş olduğumuzu düşünüyoruz. Zamanında çok gördüm böyle çok fazla şınav çekmiş, bir sürü bench press yapmış falan ilk salona gittiği zamanlarda. Fakat şu anda sırt kasları bayağı zayıf. Böyle bir bireysek örneğin sırt kaslarımızı 15 set değil de 18-19 setlere çıkartabiliriz haftalık. Bunun yanında göğüs kaslarımızı haftalık 10 set çalıştırabiliriz. Bu şekilde haftalık total set sayımızı da çok oynamamış oluruz. Yani spor salonunda geçireceğimiz süreye çok dokunmamış oluruz. Fakat odaklanmak istediğimiz bölgeye daha iyi odaklanma fırsatı yaratmış oluruz. Tabii böyle set sayılarından vesaire bahsettim. Bir sürü bilgiden bahsettim. Burada pratik basit bir örnek verecek olursam, örneğin başlangıç seviyesiyiz. Spor salonuna haftada 3 gün gideceğiz. 3 gün antrenman yapacağız. 3 gün 4'er set squat yaparsak örneğin totalde haftada 12 set squat yapmış oluruz. Bacak kaslarımız için güzel bir çalışma. Diğer taraftan leg press tercih ettik diyelim. Squat yapmak istemedik. Bunu da 3 gün 5'er set yapabiliriz mesela. Veya 2 tane leg press 5-5, bir tane de işte leg extension yine 5. Yine ön bacak kaslarımız için, quadriceps kaslarımız için haftalık 15 set uygulamış olduk bu sefer. Dediğim gibi hani ben 10 set civarı başlangıç seviyesi daha iyi olur demiştim ama hani böyle leg press'e, leg extension'a vesaire kaydığımızda Farklı şekilde düşünmemiz gerekiyor set sayılarını da demiştim. Dolayısıyla bunları da bu şekilde baz alarak böyle bir genel pratikte uygulama düşünebiliriz. Diğer taraftan eğer orta seviyeysek haftada 2 gün örneğin 4'er set bench press uyguluyoruz. Göğüs kaslarımız için konuşuyorum şu anda. 4'er set bench press 8 set oldu. Her bench press'in üstüne de, yani bu iki bench press'ten sonra da 3'er set fly yaparız mesela. Totalde 7, 7, 14 set göğüs kaslarımız için uygulamış olduk. Tabii ki burada triceps'e de şöyle kısaca bir değinmem gerekiyor. Demiştim ya triceps için aynı şekilde saymak çok doğru değil diye. 4 set 4 set totalde haftada 8 set bench press yaptık. Bunu 5 set triceps olarak kayda geçirebiliriz. 5 set triceps yazabiliriz. Dolayısıyla bu iki günde de antrenmanlarımızın sonuna örneğin 4'er sette triceps koyarız. 8 set, bir de bench press'ten 5 setimiz var. 13 sette totalde triceps çalışması yapmış oluruz. Orta seviye de böyle bir örnek düşünülebilir. Evet, kas gelişiminin, hipertrofinin ana tetikleyicisi olan önemli bir antrenman parametresini, antrenman hacmini detaylı bir şekilde incelemeye çalıştım. Verilerin dışında da pratik tavsiyeler sunmaya çalıştım. Burada yine videonun başında bahsettiğim gibi akla gelebilecek soru şu ki haftalık bu set sayıları tamam, fakat bu setleri kaç tekrarlarda uygulamak gerekiyor? Hareket örnekleri falan verdin ama hangi harekette kaç tekrarı tercih etmek gerekiyor ve ne kadar zorlayıcı, ne kadar yoğun setler olması gerekiyor? Sorusuna yanıt vermek için tabii ki yoğunluk parametresini incelememiz lazım. Bundan bir sonraki videonun konusu da bu olacak. Setlerimizin içerdiği tekrar sayılarını ve zorluk seviyelerini de anladıktan sonra haftaya bunu nasıl dağıtmak gerekiyor, ne sıklıkta çalışırsak optimum kas gelişimini sağlayabiliriz? Bu soruya da sıklık videosunda yanıt vereceğiz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.